Hey, nasılsınız bakalım çocuklar? Panda'ya hoş geldiniz. Bugün Panda inanılmaz bir yerde diyebilirim. Hey, nasılsınız bakalım? Panda ne yapıyorsun? Dostum bugün suyun altındayım. Yani bugün su parkına gidiyoruz ya, suyun altına derdim. Nasıl görünüyorum? Panda mükemmel görünüyorsun ama videoya başlamak zorundayız. Tamam, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Pekala çocuklar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Roblox oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Roblox'ta yeni bir su parkındayız diyebilirim. Yalnız bu ne böyle? <laughs> Abi acayip kuyruk var. Evet, şu anda su parkındayız ve su parkı bayağı bir e, rağbet görüyor diyebilirim. Bayağı bir kalabalık. Şu anda bu kuyruğun ne kuyruğu olduğunu da bilmiyorum ama biz de kuyruğa girsek mi ne yapsak? Panda bu ne böyle? Dostum burası şu anda otel. Herkes otelden oda kapmaya çalışıyor. Yani resepsiyondan e, yerimizi ayırttırmamız lazım. Tamam, biz de girelim o zaman sıraya. E, burası su parkı ama farklı bir su parkı çocuklar. Aynı zamanda otel, e, otel odaları vesaire de var. Biz de şimdi kendi odamızı alacağız ve odamıza çıkacağız. Ondan sonra su parkına gidip kaydıraklardan kaymaya çalışacağız. Acayip güzel bir şey diyebilirim. Forza Horizon üçü çok fazla istiyorsunuz. Onu da çekeceğim, merak etmeyin. Biraz fazla Roblox'tan gidiyoruz. Araba oyunlarını biraz azalttım. Onlara yine devam edeceğiz. Bu konuda merakınız olmasın. Odayı aldım Panda. Dostum çok mutluyum. yüz bir oda. yüz bir numaralı oda bizimki. Hadi hemen gidelim. Tamam dur, nereden gideceğiz? Şuradan bir yerden bir giriş yeri olması lazım. Öncesinde bir su parkına bir bakalım hatta. Su parkını bir görelim. Ondan sonra şey yapalım. Evet, şu an <laughs> takipçilerimiz de oda almaya çalışıyorlar da. İngilizce konuşuyorlar. Bazıları biraz zorlanıyor. Oba, park süper. Çok fazla kaydırak yok ama güzel çocuklar. Şunlar nasıl? Panda dostum. Panda yüzmek iste dostum. Panda dur. O zaman senin için atlıyorum. Sen başta girin, ben de şimdi gireyim. Nasıl? Dostum mükemmel. Harika diyebilirim. Gerçekten muhteşem. Evet, oyun gerçekten süper çocuklar. Biraz kısıtlı bir alanı var ama dur bakalım, eğlenmeye çalışacağız. Şimdi şuradan bir gideyim, bizimkileri bekleyelim. Beyler gelin hadi, su parkına girin. Aa, kıyafet yeri falan da var. Ama neyse, bizim kıyafetimiz böyle kalsın. Bu daha iyi. Dostum odamıza çıkan biraz dinlenek, tamam mı? Yemek yiyek. E, ondan sonrasında e, dondurmamızı yiyelim. Ondan sonra gelip kayayım, nasıl? <laughs> Pandaya aklı fikri dondurmada. Tamam. Asansörde kalacağız. Beyler bu kadar kişi binilir mi asansöre? elli kişi bindik ya. Evet, oyunda görevli adam just wait diyor şu anda. Adam nereye gitti bilmiyorum. Beyler yukarı nasıl çıktı? Zaten tuşa basıyor. Aha, ikinci kata geldim. Bizim oda ikinci katta mı ya? İnsan biri söylerdi. yüz bir numaralı oda nerede? Dur bakayım. Burada bir yerde olması lazım. Bunlar değil mi? Aha burada. Dostum burada, kapıyı aç şimdi. Dur açtım. Oo fena. Beyler gelin. Ha, gelemediler. <laughs> Açayım kapıyı. Gelin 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 beyler gelin. Yalnız biraz küçük bir yer. Çok fazla kalabalık kontenjanımız yok. O yüzden üç kişi yeterliyiz. Evet. Şimdi e, burada bir tane yatağımız var çocuklar. E, tam bir otel odası diyebilirim. Keşke biraz böyle şey odalar alsaydık. Büyük odalar falan da var ama onlara yine Robux parası lazım. Manzaramız nasıl? Dostum manzara süper bence. Kaydırakları görüyoruz en azından. Evet ama tüm odalar bu tarafa dönük. Zaten herkes görüyor ama üst katlar daha güzeldir bence. En üst katların manzarası daha güzel olabilir. Havuzu böyle nasıl görüyorlar bilmiyorum. <laughs> E, nasıl foto diyor abi. Fotoyu alsın.
Al bakalım gelin şimdi, başka ne var? Ya bu kadar mı? Ha, el yıkama yeri, banyo. Bir artı bir gibi düşünebilirsiniz. Burada duşakabin falan var ama güzel kaliteli yapmışlar. Nasıl çalışıyor? Aa, çalıştı. Ders diyor, bıcı bıcı yapıyoruz. Panda fena yalnız bu. Köpük de atıyor galiba. Bu ne böyle? O fena tanzikte. <laughs> Ya süper. Evet, şu anda banyomuzu yapıyoruz abi. Duşakabini kapat diyorlar. Beyler kapanmıyor duşakabin. Şuradan çıkalım şimdi, elimizi yıkayalım. Elimizi yıkama şeyi var mı acaba? Aa, burada tuvaletin klozet şeyi falan var. Çok iyi ya, her şeyi düşünmüşler. Ya Roblox'ta bu tarz oyunlara bayılıyorum. Bak şimdi elimizi yıkayalım bir. Evet, girdikten sonra banyoya ve tuvalete elimizi yıkamadan çıkmıyoruz. Elimizi yıkadık. Dersi sen bir şey söyleyeyim mi? Musluğu açık unuttun. Tam bizimkiler kapatırlar. Şimdi burada televizyon var ama televizyonu açamıyoruz. Bu kadar mı ya? Neyse, aşağıdakileri izlemek eğlenceli. Şimdi şuradan bir çıkalım, gelin. Sevdim ama küçük çocuklar, çok büyük değil. Ve kapıları sürekli kartla açmak zorundasınız. <laughs> Kapıları vurup kaçıyoruz. Gelin koş. Peki hala evet, su parkına bir bakalım şimdi. Aşağıdayız. Bizim oda hangi taraftaydı göremedim ama şu taraftaydık evet. Orta taraflarda bir yerde. Güzel kaydıraklar var. Bakalım şimdi maceraya başlıyoruz. Yine kalabalığız oyunda. Dostum ilk sen kay sonra ben kayayım. Bak kırmızı kaydırak o fena gider ha, söyleyeyim. Hoppa süper. Güzel ama çok heyecanlı değildi. Bize böyle daha heyecanlı bir şeyler lazımdı bakalım. Havuzu çok güzel yapmışlar. Acayip eğlenceli. Şuradan bir su bayağı bir soğuk panda. Dostum panda soğuk suları sever zaten. Sen bana bırak oynayayım. Tamam dur, kaydıran başına çıkayım. Orada bırakacağım. Bu, bu ne böyle? Bu biraz daha enteresan bir kay... Aa, şeyle kaydı herhalde. Evet şimdi tepeye çıktım çocuklar. Burada değişik bir şey buldum ama bunun içine giremiyoruz maalesef. Acayip eğlenceli bir şey ya. Nasıl gireceğiz? İçine maalesef giremiyoruz. Kapatmışlar. Kapanmış. Acaba tehlikeli falan mıydı? Bak atlanmıyor. Dostum oradan tuşa mı basman lazım acaba? Yok panda, bu V I P sanırım aynen. Evet, paralı olanların girdiği şeyler. <laughs> Bize yok. Biz beleşçilere bunları koymuşlar. Bunlar da fena değil gibi. Ama merdivenden çıkmam lazım. Bir bakalım şimdi şuna. Aşağı doğru dümdüz bir şey ya. Bu çok heyecanlı değildir ki. Dostum sen nereden biliyorsun heyecanlı olmadığını? Kaydın mı? Al kayıyorum şimdi. Hayır. <laughs> Ha, güzeldi. Çok kısa ama ya. Böyle daha uzun soluklu bir şeyler yok mu? Ha bak mesela bu güzel bir şeye benziyor. Şuna girelim. Bu da çok kısa. Basit yapmışlar biraz. Tam böyle aqua park gibi değil. Bizim önceki videolarımızı gittiğimiz yerler daha fenaydı çocuklar. Bunun otel konsepti güzel olmuş. Yani bir otel odanız var. O havası güzel. Bak şimdi can simidine yine binilmiyor. Ne burada para istiyor galiba. Değil mi para? Bizde yok. Bizde yok yani. Şuradan bir kayalım. Beyaz kaydırak, kafamı vurdum yalnız kayarken. Hayır. Haha bu süper. Buna bayılıyorum ya. Yuvarlağa böyle döne döne düşüyorsunuz ya en son. Bunlar bayağı bir güzel. Panda dersti. Ay hep sen kaydın ama. Tamam al kırmızı kaydıraktan sen kay şundan. Tamam çok heyecanlıyım.
Tamam şimdi bakalım. Bu da bayağı bir çapraz labirent gibi bir şey panda. Dikkat et bak söyleyeyim. Merak etme dostum, panda hiçbir şey olmaz. Tamam hadi bakalım. Evet şuradan bir çıkalım. Merdiven koymuşlar. Merdivenle çıkma güzel olmuş. Bazı yerlerden tuşa basıp teleport olabiliyorsunuz. O da güzel olmuş. Sarıdan kay bence. Dostum kırmızıdan kayacağım. Kırmızı en güzel kaydırak. Geliyorum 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 geliyorum. İşte bu. Ee, ne oldu? Hı, kayamıyorum dostum, arada kaldım. <laughs> Ya panda ya. Sabahtan beri ben kayıyorum, böyle hiçbir şey olmadı. Al. Al işte, bozdun oyunu. Bak adamlar kayıyor, sen ne yaptın ya? Ya ben bir şey yapmadı ki ya. Ben tuşa bastım kaymak için ya. Hiçbir şey yapmadı ben. Beyler burada kaldık, yardım edin ya. Ya panda ver bana. Dostum ar ya, bu nedir ya? Evet çocuklar az önce oradan çıktık. Biraz kaydırağa sıkıştık diyebilirim. Şimdi çok enteresan bir şey yapıyoruz. Buradan karşıya zıplamaya çalışacağız. Takipçilerim bana yardım etmeye çalışıyor. Orada Segway gördüm. O gingerlardan var ya hani ayaklarımızın altında ee, şey gibi, paten gibi ama değil. Segway miydi? Ginger'dı ya. Öyle bir şeydi e, ismi. Onu gördüm tepede. Büyük ihtimalle oyundaki adminin falan. Ama oraya zıplamaya çalışıyoruz. Başaramıyoruz maalesef. Şu dağa çıkabilsem oradan yürüyeceğim o tarafa doğru. Beyler bir kişi daha kule yapın. Kule yapın lütfen. Yok ya, takipçilerim çok fazla yardımcı olamıyorlar ki. İki kat yapıyorlar. Bak çıkın üstüne. Tam onun üstüne çıkın. Aa, adam aşağı düştü. Tamam dur şuradan bir deneyek. Bak arkada çocuklar ginger var, kaydırakların orada minicik görünüyor. Buradan nasıl karşı zıplayacağım ya? Şuradan tam üstünüze çıkın beyler. Bana şey kalmadı ki, ben buna zıplayamam. Dur bakayım, çok zor. Bir kişi daha gelsin. Dostum atla, bence zıplayacaksın. Panda zıplayamam. Her türlü zıplayamam. Çünkü bir kat daha olması lazım. O tarafa yetişmez. O tarafa yetişemeyebilirim. Şuradan mı çıksak acaba? Başka yol yok mu ya? Bir kişi daha gelsin beyler. Ha zıplatın beni. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Plan <laughs> planımız yattı. Dostum bence hiç olmayacak. Sen burada hiç zorlama. Bak öbür taraftan da gidiş yeri var. Oradan git. Al işte ben çıkacaktım en üstte. Aynısını ben yapacaktım. Ben yapacaktım, onu yapamadım. Neyse kule fikri olmadı çocuklar. Fikir güzel ama maalesef tutturamadık. Zıplasam da olmuyor, olmuyor, olmuyor. Zıplayamadım, yetişemedim. Neyse şuradan bir yerden bir çıkış yolu falan vardır ya. Dostum tam o kaydıraklardan da çıkılıyor. Oraya gitsene. Oraya gideceğim dur. Bir de arka taraftan deneyeceğim şimdi çocuklar. Orada da bir çıkış yeri vardı galiba. Oraya da bir bakalım. Ama güzel, genel olarak bu su parkını beğendim. Kısıtlı kaydıraklar var. Çok fazla bir kaydırak yok. İlk girdiğinizde eğlenceli. Otel odası vesaire eğlenceli arkadaşlarınızla eğlenmek için. Ama şöyle söyleyeyim. Kaydırak çok fazla olmadığı için girdikten bir on on beş dakika sonra sıkılmaya başlıyorsunuz. Benim önceki girdiğim o kaydıraklı oyunlar daha güzeldi. Onlarda kayamadığım kaydırak bile vardır yani. Şu an buna hepsine bindim gibi. Binemediklerim de zaten V I P yapmış adamlar. Onlara paramız yetmiyor. Ya Robux lazım büyük ihtimalle ama e, Robux da bende var aslında ama nasıl olacağını onu da bilmiyorum. Ha, nasıl alacağım o kaydırakları girme hakkını falan. Neyse biz zıplayalım.
Bizim oda odanın içinde biri mi var yoksa yok, tamam, bizim otel odası boş. Herkes odasında dinleniyor şu anda. <laughs> Bu olay acayip güzel olmuş. Al işte duvar var, görünmez duvar var. Dostum orada görünmez duvar mı var? Zıpla bakayım, bak adam zıpladı. Zıplıyor adam. Ben de zıplıyorum da al geçti. O geçiyor ama biz geçemiyoruz ya. Nasıl bir şanssızlık var. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Evet şimdi oraya çıkarsam arka tarafa doğru belki yürürüm diyorum çocuklar. Ben çıktım. Az önce zıplamamız gereken yere kadar bakalım yürüyebilecek miyim? Yok ya. Evet oyun buraya görünmez duvar koymuş. Siz şimdi tam olarak benim ne yaptığımı düşünüyorsanız ileride dediğim gibi ginger vardı, onu almaya çalışacaktım. Tam buralardaydı. Kaydırakların tepesinde. Büyük ihtimalle admin koydu onu oraya ama oraya nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Görünmez duvar var. Yok, üstünden zıplasam da nafile. Maalesef geçemiyoruz. Aa boşluk buldum, dur. Labirent gibi bir şey yapmışlar. Yok ya, yine gidilmiyor. Yani buraya niye görünmez duvar koyuyorsunuz ki? Oraya da öyle ginger bırakmışlar, gördüm dayanamadım şimdi. Ona binmem lazımdı. Neyse yapacak bir şey yok. Geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz. Evet görünmez duvar var. Takipçilerimiz de çözdüler. Duvar ne kadar büyük onu bilmiyorum ama. Demek ki az önce oradan oraya zıplasaydık yine nafile. Çok fazla bir şey olmayacaktı. Evet zıplasaydık da olmayacaktı. Sanırım bugün bu kadar yeter çocuklar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.